Bizi bir araya getirdiği ve bu camiada birlikte olmamızı, kaynaşmamızı sağladığı için kendisine de buradan ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı Hasan. Şimdi de yanımızda üyelerimizden ve eski başkanlarımızdan Ahmet Dayı ve şimdi de yöneticilik yapan çok e, avcılık ve atıcılıkta emekleri geçen değerli bir isim Ahmet Dayı abimiz var. Yeni yılla ilgili düşünceleriniz ve avcılık atıcılıkla ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz Sayın Dayı?
Avcılık camiasının yeni yılını kutlarım. Her zaman böyle dayanışma içerisinde olalım. Birlik ve beraberlik içerisinde olalım. Başarı kendiliğine gelir. Herkese bir kez daha yeni yılda başarılar dilerim. Teşekkür ederim.
Evet, yanımızda diğer arkadaşımız Ömer Şan üyelerimizden ve çok aktif köyümüzün enerjik ve gülen siması Ömer arkadaşımız. Ee, hoş geldin Ömer.
Övgülerinden dolayı teşekkür ederim Sayın Başkan. E, bu akşam Yaban T V'de aramızda, onlara da teşekkür ediyoruz. Ve iki bin on iki yılının tüm halkımıza ve avcılarımıza mutluluk getirmesini diliyorum. Böyle güzel bir organizasyona da e, vesile olduğunuz için bütün yöneticilerimizi ve başta sizi tebrik ederim. İnşallah iki bin on ikide üretime de, av üretimine de gerekli önemi veriyoruz, ver, vermeye devam ediyorsunuz. Daha da fazlasını yapıp daha keyifli bir avcılık yaşamamıza vesile olursunuz. Bunun için de ilgili makamların da sizlere gerekli desteği vermesini ben buradan televizyonlar vasıtasıyla rica ediyorum.
Kulübümüzün as başkanı, avcılıktan sorumlu as başkanı Mehmet Konuşur arkadaşımız var. Gördüğünüz gibi kulübümüzün genç yönetimi, enerjik yönetimi güzel işlere el atıyor. Kulübün bu başarısının arkasında hep yönetimin iyi kaliteli elemanlardan oluşması, üretken bir yönetim olmasıdır. Ee, Mehmet arkadaşımız iki bin on iki yılı ve avcılık ve atıcılıkla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, Sayın Başkanım, öncelikle e, bütün arkadaşlarımız hoş geldi. Bu güzel geceyi başta sen olmak üzere bütün yönetimdeki arkadaşlarıma teşekkür ederiz. iki bin on bir iki bin on için yine her yıl olduğu gibi inşallah üretimimiz iyi devam edecektir. Ee, her yıl olduğu gibi yani K K T C'deki Gönyeli Avcılık Atıcılık Kulübü e, bir marka olmuştur üretimde. Bu üretimimiz bu yılda devam etmesini diliyorum.
Evet, bu yıl Ne kadar keklik üretmeyi planlıyoruz Mehmet? <laughs> Avcılıktan sorumlu <laughs> as başkanımız olan.
Avcıda. Hedefimiz bu yıl yirmi yirmi beş bin.
Ee, İnşallah sağlıklı yirmi bin.
Sağlıklı yirmi bini teslim etmek öncelikli hedefimiz. İnşallah kazasız belasız sağlıklı teslim edip doğamıza bırakıp, e, bırakıp avcılarımızın daha iyi bir av bulmasını, av sezonu geçirmesini sağlayabiliriz.
Şimdi de yanımda Göçmenköy Avcılık Atıcılık Kulübü Başkanı Erhan Keser arkadaşımız var. Gördüğünüz gibi ülkemizin başkanları hep genç profillerde, çok başarılı bir arkadaşımız. Kulübüyle birlikte yeni bir kulüp olmasına rağmen atıcılık branşında gerekse avcılık branşında olsun e, önemli faaliyetler içermektedirler. Evet Erhan, iki bin on iki ile ilgili düşünceleriniz, avcılık ve atıcılıktaki iki bin on ikiden beklentileriniz nelerdir?
Öncelikle Sayın Başkan, e, sizin davetiniz üzerine burada bulunmaktayız. Çok mutluyuz. E, Gönyeli Avcılık ve Atıcılık Birliği bizim birliğimizin daima örnek aldığı birliklerden biridir. Başarılı olmak için tüm birliklerin en iyi yönlerini biz daima örnek alıyoruz. Burada da görüldüğü gibi Gönyeli köklü bir birlik. Artık kökleri güçlenmiş, yıkılmayacak bir birlik. Biz de bunları örnek alarak yolumuza yavaş yavaş emin adımlarla devam ediyoruz.
En eski avcılar İbrahim dayımız, Servet dayımız, Hüseyin abimiz ve Metin abimiz. İbrahim amca, iki bin on iki yılı için ne diyeceksiniz, ne mesaj yollayacaksınız?
Vallahi
Yaban T V izleyicilerine iki bin on ikinin
çok yeni yıllarını kutluyoruz ve başarılar dileriz. En iyi yıllarını kutlarız yani.
teşekkür ederiz. Evet, e, devam ediyorum ben. Ser-, Sermet dayımız e, kulübümüzün müdavimlerindendir. Her akşam kulübümüze gelmekte. iki bin on iki için ne diyorsunuz Sermet dayı?
Bütün İslam alemine yeni yılımız hayırlı olsun, kutlu olsun.
Bu güzel organize eden Sayın Başkanımdan Hasan Bey'den çok teşekkürlerimi sunarım. Gelecek yıllarda da daha başarılarını dilerim. Her yaptığı işte bir başarı sağlamaktadır. Ona mutluluklar diler. Bütün arkadaşların yılbaşısını kutlar, mutluluklar dilerim.
Yaban T V izleyicilerine ne demek istersiniz iki bin on iki ile ilgili?
Yakışıklı başkanım, önce sana teşekkür ederik.
Teşekkürler.
Bize bu geceyi düzenlediğin için. Her zaman düzenlen ya zaten. <laughs> Avımız ne kadar da gıt geçtiyse de gene de ovaya gidip gezmek güzel şey.
Yine de yaşadığımız üç beş saniyelik anıları iki üç saat anlatıyoruz burada masamızda.
Evet. Evet, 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 evet.
<laughs>
Herkesin yeni yılını kutlar. Bu yıldan daha iyi olmasını dileriz gelen yılın.
Eski kulüp başkanlarımızdan ve eski muhtarımız, uzun süredir Gönyeli'nin muhtarlığını yapan Sayın Selçuk Amcaoğlu var. Selçuk amca, ne mesaj vermek istersiniz Yaban T V izleyicilerine?
Öncelikle bu basına ben teşekkür ederim. Böyle bir güzel gecede bize bu geceyi yaşattıkları için kendilerine çok sonsuz teşekkürler ederim. Ben Gönyeli'nin otuz sene muhtarlığını yapmış bir kişiyim. Selçuk, isim Selçuk Amcaoğlu. Ve bize bu geceyi yaşatan Sayın Başkanımıza ve idarecilerine ve şeyine sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Kulübümüzün atıcılıktan so- sorumlu as başkanı Türker Yiğitcan. Aynı zamanda ne güzelliktir ki atıcılık eski federasyon başkanıdır. Şimdi yanımızda bize abilik yapıp atıcılıkla ilgili sorumluluk üstlendi, görev üstlendi, yöneticilik yapıyor. Evet Türker Bey, atıcılıkla ilgili iki bin on ikideki beklentileriniz ve iki bin on iki ile ilgili mesajlarınız nelerdir?
Her şeyden önce bana bu imkanı tanıdığınız için çok teşekkür ederim. iki bin on iki yılı için üç tane güzel atıcımız var. Bunları beşe çıkarmak, hatta altıya çıkarmak, Türk milli takımda olan atıcı sayımızı yükseltmek isteriz. Bununla ilgili de çalışmalarımız vardır ve yönetim kurulu olarak da bunun ön hazırlıklarını yapmaktayız. Her şeyden önce tabii ki poligonun olması şart, fakat federasyon bu aralar poligonla ilgili çalışmalar olduğundan dolayı poligonla ilgili çalışmalarımız aksamaktadır.
Faaliyetlerimizle ilgili de bir sıkıntı var Atıcılık Federasyonu'nda sanırım. Geçen Temmuz ayından beridir askıya alındı. Yani iki bin on ikide de neler bekleriz? İnşallah bu faaliyetleri tekrardan açarız. Çünkü bir federasyonun en büyük görevi, asli görevi spor yaptırmaktır sporculara, e, organizasyonu gerçekleştirmektir.
Doğrudur, size katılıyorum başkan. Geçen dönem maddi sıkıntılar dolayısıyla yarışmaları askıya alınmışlardı. Umarız iki bin on iki yılında kendilerine ayrılan bütçede Daha fazla olur ve atıcılığa gösterilen önem ortaya çıkar.
Ülkemizin ilk trofe avcılarından Sayın Mustafa Şevketoğlu <laughs> ve aynı zamanda av malzemesi satıcılarından ve Atıcılık Federasyonu yöneticilerinden Sayın Şevketoğlu, ilk önce gecemize hoş geldiniz. Ee, iki bin on iki ve avcılık ve atıcılık için düşüncelerinizi alalım iki bin on iki ile ilgili.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, çok isterdim Kıbrıs'ın ilk trofe avcısı olduğumu e, söyleyebilmeyi ve teyit etmeyi ama benden evvel biliyorum ki babalarımız, amcalarımız Trodos Dağları'nda trofe avı yaptılar. Ancak legal olmadığı için söylenmiyor. <laughs> e, iki bin on ikide e, Kuzey Kıbrıs için en büyük arzumuz e, Büyükbaş avının bir şekilde devreye girmeye başlaması veya tartışılmasıdır. E, Avcılık Federasyonumuz bulun, içinde bulunduğumuz iki bin on bir yılında e, bir düşünce, bir girişim başlattı. Ancak bu daha e, olgunlaşmış değildir. iki bin on iki yılı içerisinde Türkiye'den bu konuda bilgili ve bilinçli arkadaşlarımızı Kıbrıs'a getirip küçük bir konferans verdirmeyi umut ediyoruz. Ve e, bizim Kıbrıs'ın Beşparmak Dağları'nda e, teke avı yapılabilir mi, yapılamaz mı'nın tartışmasını başlatmak istiyoruz. Eğer yapılabilecek olursa belki önümüzdeki altı sene, on sene içerisinde e, büyükbaş avını Kıbrıs'ta da görürüz.
Sevgili Yaban T V izleyicileri, yayınımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.